İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizler arkadaşlarım bir Aslan Burcu'na bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün 6 Şubat Salı günü 2024. Şöyle fincanınızı açtım. Görün siz de fincanınızı aslanlar. Sanki gemiye binmişsiniz, yelkenleri açmışsınız. Hayallerinize doğru ilerliyorsunuz. Sizi kimse durduramayacak. Ağlaya sızlaya olduracağınız bir şeyler var sizin. Şu an acı çekiyorsunuz. Biriniz aşk acısı çekiyorsunuz ama ağlaya sızlaya bir şeyler olacak yani. Bir erkek yan yatmış. Bir hayallerim suya düştü diye işleme, aşkla mı hayallerim suya düştü diye böyle yan yatmış sanki. Şu anlık beklemede olan bir şeyleri var. Elinde bir bıçak çıkmış bir de o erkeğin. Yani bir şeyleri artık kestirip atacak. Ya olacak ya olmayacak. Yani belirsizliğe tahammülü olmayan biri bu. Bütün güzellikleri önünüze serecek bir bayan var burada. Yani mantıklı düşünceleriyle çok güzel yerlere gelecek. Hayatını kolaylaştıracak birileri var. Sizin hayatınızı kolaylaştıracak. Kafanızda sanki yıldızlar çakışıyor gibi. Binbir tilki var kafanızda. O güzellikleri ben hak ettim diyorsunuz sanki. İki kişiyi birleştirip barıştıracak bir kişi var burada. Bakın biri burada, biri burada. Bir kadın girmiş araya. Sizi birleştirmeye ve barıştırmaya çalışıyor. Mutsuz eden sizi her ne mutsuz ediyorsa ondan uzaklaşacaksınız. Gözlerinizin altı çökmüş. Düşünmekten ve yorgunluktan ya da uykusuzluktan. Bir bakıyorsunuz hanenizde çok güzel büyük güzellikler. Bir bakıyorsunuz huzursuzluklar, mutsuzluklar, bir an değişme oluyor, enerji değişmesi. Bayram günü gibi günler yaşayacaksınız. Büyük bir evde büyük bir buluşma olacak. Yani burası iki katlı, nereden baksanız 250 metrekare, yani bayağı 4+1, 5+1 gibi ama burada da 20-30 kişi toplanacaksınız. Aile dostlarınızla, akrabalarınızla olabilir. Gerçekçiliğini ortaya koyacak birileri var burada. Hem iş konusunda hem ya da aşk konusunda da olabilir. Bütün ciddi olaylar hepsi ortaya dökülecek. Sanki istiyor ki bir bayan, ben bir erkeği tasmaya takayım, işte elimde yöneteyim. Karşı tarafta böyle sanki omuzlarını geriye vermiş, beni kimse yönetemez diyor. Yani ılımlı davranırım, her şeye ayak uydururum ama baskıya da gelemem diyor yani. Hani mantıksız gelen baskılara ben gelemem diyen bir kişi var. Özgüven yükselmesi yaşayacaksınız.
Sevdiğinizin yanında değil, kıymet bilmeyen kişinin yanında değil, sizi seven kişinin yanına adım atmaya karar vereceksiniz. Sanki ağlamış, bitmiş, eridiğini biliyorsunuz o kişinin, sevildiğinizi biliyorsunuz. İlk defa böyle bir şey düşünüp böyle bir adım atacaksınız. Hani sizin değer verdiğiniz kişi kıymetinizi bilmemiş. Vurmuş kapıyı gitmiş, borçları yığdırmış, her şeyi yapmış ama burada da deli gibi ağlayan bir insan var. Yani şöyle şunu yap, bunu işte et dese her dediğinizi önünüze serecek gibi duruyor. O yüzden buna bir karar verebilirsiniz, düşünebilirsiniz. Onu da düşünüyorsunuz aslında. Benim için ne fedakarlıklar yaptı, neler yaptı diye bunları da düşünüyorsunuz. Çok böyle nasıl söyleyeyim, ben aşık olmam diye çok böyle yüreği gaddar olan, vicdansız olan bir bayan yüzü aşık olmuş. Normalde aşık olan bir tip değil bu kişi. Paraya değer veren bir kişi. Daha çok para önemli, kariyer önemli, maddiyat önemli bunun için. Nasıl aşık olduğuna da inanamıyor. Yıllar sonra bir aşık olmuş bu kişi. Kimler gelmiş, kimler geçmiş ama kimse buna aşık edememiş kendine. Çok zor bir bayan. Kolay bir şeyden memnun olan veya beğenen bir tip değil. Parça parça paraları bir araya getirip büyük bir yatırım yapacaksınız. Ortak bir tapu olacak. Ortak tapuda her iki kişi de memnun olacak aslında. İki taraf da anlayışlı, belki kendi kan bağınızdan olan bir kişilerle de yapabilirsiniz bunu. Aldığınız kararlara saygı duyacaklar sizin mutlu olmanız için çevrenizdeki kişiler. Çok büyük servet sahibi olacaksınız. Böyle saçlarınızı tarayıp ören bir kişi var. Oturmuş sanki birisi, saçlarınız uzun ve burada hem tarıyor hem de örüyor sizin saçlarınızı. Duvak çıkmış, gelin duvağı. Ciddi konuşmalar olacak burada aslında. Birilerini yeni yeni birilerini tanımak için bir yere bir yola gideceksiniz siz. Rahatının bozulmasını istemeyen biri var. Durumu çok mükemmel, güzel, iyi, problemli, sıkıntılı kişi bana gelmesin diyor. Baş ağrıtacak kişi. Yani bazı kuralları var bu kişinin. Yan yana yan yana bir evleri, evlerin veya böyle bir otel, apart, tatil köyü gibi bir yerde olabilir. Bu taraflara doğru ilerleyeceksiniz. Yolunuz açık. Hem uzun yolunuz var hem de bir kısa yolunuz var. <coughs> Sanki kanatlarını takmış size uçarak gelmek isteyen biri var burada. Ödemeleri de çok kafanıza takıyorsunuz ama bir yandan da zemin hazırlamaya çalışıyorsunuz. Kariyerinizle, parayla, kazanmayla alakalı. Bir işlerde karlı çıkacaksınız siz. Yorulduğunuza değecek yani bu bekleyişin arkasından. Düzeninizin bozulmasına izin vermeyeceksiniz. Size destek olduğu için kendi kan bağınızdaki bir kişiye takdir ediyorsunuz. İstese yanımda kalmayabilirdi. Bazı yerlerde desteğini esirgeyebilirdi diye düşünüyorsunuz. <coughs> Bir bayan bir erkek size orta yaş üstü iki tane bir bayan bir erkek geliyor misafir olarak. Bir hazırlık içinde olacaksınız. Çok fazla alışveriş yapacaksınız. Mart ayında. Eksiklerinizi tamamlayacaksınız. Şu ayı atlatacaksınız öyle böyle. Ama Mart ayında evin ihtiyaçları, mobilyası, işte ne bileyim alınacak her ne eksik varsa çok hareketli geçecek Mart ayı. Size bir haber gönderecek birisi var. O haber geldikten sonra çok mutlu olacaksınız aslında. Başarısızlıklar artık tahammülünüz yok. Ne kendinizin ne de ailenizde olan kişilerinin başarısızlığına tahammülünüz yok. Ne olursa olsun başarılı olacaksınız diyorsunuz. Birilerini de tembihliyor gibisiniz. Sanki böyle bir parayı size uzatan biri var. Ama kendi paranızı veriyor ama borç olarak size bir para verecek. Büyük bir kamyon çıkmış sanki. Gitme hazırlığınız olacak bir de. Bu ayı atlattıktan sonra. Burada da mutlu bir çatınız var. Mutlu yuva kuruyorsunuz ya da bir ev alacaksınız siz ya da ev yaptıracaksınız. Bakın altında da bir timsah olmuş. Çatır çatır çatlayacak birileri olacak. Onda ilk defa ev sahibi olduğunuz için. Yani bunlar nasıl oldu da bu şekilde oldular diye şaşıracaklar etrafınızdaki kişiler, kimse onlar. Sizi üzmeyecek, yormayacak bir kişi karşınıza çıkacak. Bu kişi sizin ömrünüzü geçireceğiniz kişi olacak aslında. Anlayış desem var, beceriklilik desem var. Beş parmağında beş marifeti olan bir kişi. Ömür boyu geçim olacak bu kişiyle.
Bir traktörün üstünde gibi çıkmışsınız sanki. Bir köye mi gidiyorsunuz ya da tesadüflerle mi böyle bir çiftlik gibi bir yere gideceksiniz ama önünüzde bir traktör olmuş. Aile kopuklukları çok fazla, bu yüzden de çok üzülüyorsunuz aslında. Yani kan bağınızda olan kişiler ya şehir dışında ya yurt dışında ya da görüşmüyorsunuz. Bu çok koyuyor size biraz da. Ama barışmalar olacak ileride. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.